Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bu zamana kadar yüklediğim tüm videoları izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu izleyen, izleyen herkesin kalbinden ne geçer, ne geçiyorsa, ne dileği varsa Rabbim hepsini kabul etsin. Bugünkü konumuz üstümden de anlaşılacağı üzere kırmızı renk giydim. sekseninci sekseninci kez düzenlenen Venedik Film Festivali'nde kırmızı halıya damgasını vuran, çok konuşulan ünlülerimizi yorumlayacağız. Ben sadece burada Türk ünlüleri yorumlayacağım. Onlar çünkü e, Venedik'te damgasını vurdu. En çok konuşulanlar oldu. Kim ne giymiş, kim şık, kim rüküş, onları yorumlayacağım. Onları konuşacağım. Ee, onları kendimce kendimce yorumlayacağım. Ben bir stilist, modelist ya da moda tasarımcısı değilim. Sadece kendi fikrimi, kendi gözüme hoş geleni yorumlayacağım. Ee, sekseninci kez düzenlenen Venedik Film Festivali Kırmızı Halı'ya ilk konuğumuzdan başlıyorum. Evet, ilk konuğumuz Dilan Deniz Çiçek. Kendisi Armani, Armani Beauty markasının Türkiye marka elçisi olarak davet edilmişti. Kırmızı Halı'da e, boy, boy sergiledi. Kırmızı Halı'da giydiği elbiseyi buraya kenara koyacağım. Ve giydiği elbiseyi hiç beğenmedim. Saçı da hiç güzel değildi. Makyajı da hiç güzel değildi. E, ve ayrıca yaptırdığı estetikler sonrası e, insan güzelleşeceğine bence olmamış. Yani yaptırdığı estetikler maalesef hiç olmamış. Kendisini beğenmedik. E, bir dahaki davetlerde inşallah daha güzel hallerini görürüz. Evet, sonra Dilan Deniz Çiçek'in amfAR davetine katıldı. Orada giydiği elbiseyi konuşalım. Orada giydiği elbise markası Missoni markasıydı. Ee, elbiseyi ben burada da yine beğenmedim ama saçı çok güzeldi. Yani yaptırdığı estetikler sonrası yüz ifadesi yani olmamış, yakışmamış. Estetik Dilan Deniz Çiçek'e yakışmamış yani. Herkes estetik yaptırdığında e, güzel olacak diye bir kaide de yok ama keşke yaptırmasaymış yani. Burada da kendisini beğenmedim, elbisesini beğenmedim. Sonra bir elbise daha paylaşıyor yine, o da Giorgio Armani markasının siyah. Onu da beğenmedim ama saçları çok güzeldi. Yani açık saç, düz saç, dalgalı saç çok güzeldi ama makyajını falan hiç beğenmedim. Elbisesi hiç güzel değildi. Kırmızı halıda giydiği elbise de Giorgio Armani elbisesi de, onu da beğenmedim maalesef. Dilan Deniz Çiçek'i Venedik Film Festivali'nde bu sene beğenmedim. Bu benim fikrim. Tabii ki ona bayılanlar olabilir, beğenenler olabilir ama ben beğenmedim yani.
Bunu söyleyebilirim. Çünkü estetik sonrası bakışı, yüz ifadesi, her şey değişmiş. Bence daha iyi giyinebilirlerdi. Daha iyi giyinebilirler. Yani daha iyi insanlarla çalışıp kendilerini daha iyi gösterebilirler yani. Güzelliklerini daha çok ortaya çıkabilirler, çıkabilirler. Şimdi ikinci ünlümüze geçelim. Boran Kuzum. Boran Kuzum da Armani, Armani Beauty'nin davetlisiydi orada. Bir takım elbise giymiş. Takım elbise Giorgio Armani markasıydı. Çok şıktı, çok güzeldi. Çok karizmaydı yani. Kendisine bayıldım. Çok hoş duruyordu yani. Şimdi diğer ünlümüze geçeceğiz. Diğer ünlümüz tabii ki en önemlisi, en Türkiye'de önemli, İtalya'da da çok önemli. Yani adıyla her yerden bahseden. Şimdi diğer ünlümüze geçiyoruz. Diğer ünlümüz Demet Öz, Demet Özdemir. Demet Özdemir İtalya'da çok sevilen biri. Bunun sebebi de Can Yaman'la oynadığı Erkenci Kuş dizisinin orada çok iyi izlenmesi, çok iyi reyting alması ve bu sayede de çok tanınır olmasıydı. Şimdi Demet Özdemir'e gelecek olursak, Demet Özdemir karşımıza önce kırmızı üç çiçekli bir etekle çıktı. Ceket ve büst ve büstiyer giymişti. Fotoğrafını zaten buraya koyayım. Elbisenin markası Valentino. Elbisenin fiyatı, pardon özür dilerim. Eteğin markası Valentino. Eteğin fiyatı yüz seksen dört bin üç yüz otuz T L. Yani şok fiyat gerçekten. Ben Demet Özdemir'in bu kıyafeti hiç beğenmedim. Bu etek kesinlikle daha uzun bacaklı birinin giymesi daha iyi olabilirdi. Sadece ben takılarını, saçlarını ve büstiyerine bayıldım. Büstiyeri gerçekten çok güzeldi. Saçı, takıları, makyajı, her şey olağanüstüydü. Ama dediğim gibi kıyafeti o kadar güzel değildi ama tabii e, Demet Özdemir İtalya'da çok ses getirdi. Yani çok çok fazla damga vurdu. Yani bütün Türk ünlülerimiz İtalya'da çok damga vurdu. Yani çok konuşuldu. Yani orada bulunmasının sebebi e, Venedik, Venedik Film Festivali kapsamında düzenlenen Kino ödül töreninde uluslararası en iyi kadın oyuncu ödülünü almak üzere davet edilmiş. Oradaydı ve yanında yedi kişilik bir ekiple gitti. O yedi kişilik ekibinde cebinden kendi ücretini karşıladığı ortaya atıldığı iddiaların arasındaydı. Çünkü iki kişi yanında iki kişi götürebileceği ama o yedi kişiyle yedi kişilik bir ekiple gittiği için cebinden de para ödediği iddia edildi. İddiaların arasındaydı. Tabii ki bu sene Demet Özdemir'in e, kıyafetlerinden çok bir de e, filtreli şoplu fotoğrafların dışında kırmızı halıda filtresiz, şopsuz videoları paylaşıldı. Yüzündeki yaptığı botokslar, işte operasyonlar sonucu değişimin Yani farkı göz, göz, gözüktü yani. Nasıl gerçekte canlı nasıl olduğu göründü. Tabii ki bunlar e, internette, sosyal medyaya düşen fotoğraflardı. Gerçekte böyle midir? Hiçbir fikrim yok. Canlı canlı görmedim ama çektirdiği pozlar muazzamdı. Ve İtalya'nın göz bebeği Can Yaman bu sene Venedik Film Festivali'nde yoktu. Bunun sebebi de bence tabii ki bir sürü iddia atıldı. Bu benim tahminimce Demet Özdemir'in ışığını söndürmemek için bence katılmadı davete. Kesinlikle Demet Özdemir'in önüne geçmemek için, çünkü eskiden aynı dizide rol oynuyorlardı. Rol alıyorlardı. Önünü kesmek istemedi, ışığını söndürmek istemedi. Ve dizi sırasında birbirlerine, birbirlerine aşık ve ilişkileri olduğu iddia ediliyordu. Ama dizi sonrası kesinlikle bir daha bir araya gelmediler. Bir daha aynı karede bile görmedik. Aynı ortamda, aynı fotoğraflarda bile yoktu. Demet, Demet Özdemir'in ışığını söndürmemek için gelmedi. Bence de iyi ki gelmemiş. Yoksa ışığı sönebilirdi Demet Özdemir'in, yani Can Yaman İtalya'nın göz bebeği diye konuşuluyor, iddia ediliyor. Tabii Can Yaman demişken Özgecan Gürel'den bahsedelim. Kendisiyle birkaç dizide partner oldu. Ee, ve çok iyi arkadaşlar. Birbirlerini, birbirlerini de çok destekliyorlar, seviyorlar. Yani bize yansıtılan o. O da o davete katılmıştı film festivaline. Pinko'nun özel davetlisi olarak katılmıştı kendisi oraya. Bence onu da e, etkilememek, onun da ışığının sönmemesi için katılmamış olabilir. Yani bu iki ismi, iki isim için Can Yaman katılmamış olabilir. Bu benim iddiam, bu benim fikrim. Ee, Özgecan kırmızı halıda rüzgar gibi esti. O doğal güzelliğiyle, o zarafetiyle, pozlarıyla bir harikaydı. Ee, onun da bir videosu gelmişti. Ee, şop, şopsuz yani fotoğrafların şoplu koydukları için montajlı yani oynamalı. Doğal videosu da gelmişti. İkisi de çok güzeldi. Duru bir güzelliği var. Ma elbisesi Pinko markasına aitti. Çok şıktı, çok güzeldi. Takısıyla, saçıyla, makyajıyla, elbisesiyle harikaydı. Gerçekten rüzgar gibi esti geçti. Herkesin böyle ağzını açık bıraktı diyebiliriz. Güzelliğiyle bence çok harika görünüyordu. Şimdi gelelim diğer oyuncumuza. Hafsanur Sancaktutan. Hafsanur Sancaktutan Cartier'in Türkiye marka elçisi olarak gitti. Ama kırmızı halıda değildi. Sadece e, Cartier'in düzenlediği bir davete katılmak için gitti. Zaten poz vermiş. O da özel resim çektirmiş. Onu da buraya koyacağım. Ben Hafsanur'u hiç beğenmedim. O kırmızı elbise hiç yakışmamış. Elbise diyorum, tulum. Hiç güzel değildi, kadifeydi. Paçaları boldu. Bence daha uzun biri, boylu biri giymeliydi. Tabii ki elbisenin tasarımcısı Züleyha Kuru'ydu. Bence o elbise ona göre değildi. Ve kırmızı halıda en az konuşulan isimlerden biriydi. Ve kırmızı halıya çıkmadı çünkü davet, davet kapsamında gitmişti oraya, bir parti kapsamında. O yüzden en az konuşulan isimlerinden biriydi. Ben de zaten kendisini beğenmedim. Evet, kendisi çok tatlı, çok sevecen, çıtı pıtı, hanım hanımcık biri. Ben onu gerçekten gördüm. Bir de bir çok yakından gördüm. Bizim mahallede bir dizisi çekiliyordu. Onun ilk oynadığı dizi Aşk Ağlatır Şov'daki. Orada çekimini ben izlemiştim. Bizim mahallede olduğu için çok duru, saf, böyle çok hoş bir güzelliği var. Çok tatlı biri ama olmamış. Bence daha iyi bir stilistle çalışsa daha iyi olabilirdi. Bu benim fikrim. Şimdi bu benim fikrim. Şimdi gelelim diğer e, oyuncumuza. Şimdi iki oyuncumuz var. Biri Salih Bademci, diğeri Melis Sezen. Bu ikisi ünlü bir araba markasının özel davetlisi olarak gitti. Ee, orada Kırmızı Halı'da poz verdi ve boy gösterdi. Galiba sanırsam beyaz giymek zorunluydu. Ben Salih Bademci'yi hiç beğenmedim. <laughs> Hiç yakışmamış beyaz takım ona. Ee, maalesef hiç yakışmamış. Beyaz takım, e, beyaz takım ona hiç yakışmamış. Beyaz takımın elbisesinin markası da Serdar Uzuntaş'a aitmiş. Markası takım. Ben beğenmedim yani. Hoşuma gitmedi. Beyaz, krem rengi bir şey. O kalp detayı hiç olmamış yani. Buraya fotoğrafını koyacağım. Olmamış yani. Bence daha, ama beyaz giymek zorunlu olduğu için olabilir yani. Yakışmamış bence. Bak Salih Bademci'ye. Melis Sezen Tuana Büyükçınar elbisesiyle poz verdi. Tabii ki Melis Sezen deyince bir farklılık arıyoruz. Neden derseniz Melis Sezen olduğu ortamda farklılık yaratabilen, kendi gibi olan nadir insanlardan biri bence. Biz bunu Pantene Altın Kelebek Ödülleri'nde de gördük zaten. Kırmızı Halı'da da gördük. Bence bunu Melis Sezen dışında başkası yapsaydı evet e, çok komik olabilirdi. Ama ben Melis Sezen yapınca hiç şaşırmıyorum. Yapmasa şaşırırdım. Poz vermek için şekilden şekle girdi. İşte yani tüm benliğini gösterdi. Elbisesi çok yakışmıştı. Çok şık olmuştu. Harika gözüküyordu. Tam anlamıyla mükemmeldi ve o hareketleri yapmasaydı da Melis Sezen olmazdı. O Melis Sezen, Melis Sezen biz öyle gördük ekranlarda. O bir şey yapmak zorunda zorundaydı yani, yapmasa olmaz. Bence o hareketler onun şahsına münasip bir şey yani.
O yüzden şaşırmadım yani Melis Sezen bu. Başka bir şey yapsa da şaşırmazdım. Yapmasa şaşırdım. Bence kırmızı halıda gönülleri fethetti. Harika gözüküyordu, muazzamdı. Dupduru güzelliğiyle herkesi mest etti. Evet, e, Melis Sezen'le Salih Bademci'nin bir pozu var bu arada. Orada Salih Bademci o kadar naif, o kadar kibar, o kadar na, çok böyle harika bir adam. Melis Sezen'in beline bile dokunmuyor. Ne kadar güzel bir insan yani. Poz verirken onu bile düşünüyor. Bence bunlar harika bir çift yani. Hem iyi arkadaş hem iyi çift olabilir yani. Ben bu çifti beğeniyorum yani. Çok güzel oldu. Kırmızı halı da çok göz kamaştırdılar yani. Şimdi gelelim diğer ünlümüze. Diğer ünlümüz ise e, Özge Özacar. Bence Venedik'te en konuşulan ünlülerden biri oldu. En çok paylaşım yapan ünlülerden biri oldu. Camperi'nin, Can Kamperi'nin özel davetlisi, marka elçisi, özel davetlisi olarak gitti. Çok ama çok şıktı, çok beğendim, çok paylaşım yaptı. Bizi kendine, kendi güzelliğine doyurdu, sosyal medyasını besledi. Harikaydı yani, kendinden en çok söz ettiren isimlerden biri oldu. Şimdi kırmızı halıda giydiği elbise nedir? Ee, nedir? Tacioğlu'na ait bir elbise. Ben orada beğenmedim. Makyajı dışında maalesef hiçbir şeyini beğenemedim. Yakışmamış, güzel olmamış. Bence daha iyi olabilirdi. Sonra Kamperi'nin özel bir davetine katıldı. Orada giydiği bir kırmızı elbise var. R H Kuru markasına ait. O elbiseye bayıldım. Onu orada bayıldım. Saçına, makyajına, her şeyine mükemmeldi. Çok hoştu. Gerçekten göz kamaştırıcıydı yani. O kadar bayıldım kendisine. Çok ama çok güzeldi yani. Harika ötesi gözüküyordu tabii. Çok fazla fotoğraf paylaştı. Çok fazla kıyafet giydi. Mesela bir tane giydi. Pembe bir elbise vardı. Mesela onu da çok beğendim. Onda da fotoğraf çekim yapmış. Mesela onun videosunu izledim. Orada o, o elbisenin ım, rengi o kadar güzel değil ama yine de ben bayıldım yani. Çok şık durmuştu. Bayıldım. Beğendim. Fotoğrafını zaten buraya bir yere koyacağım. Ben çok hoşuma gitti. En çok söz edenlerden birisiydi. Harikaydı kendisi. Çok ama çok güzeldi. Gönülleri, tatları fethetti. En çok konuşulanlardan biri oldu. Ve bence Şıklığıyla da damga vurdu sayılır. O kırmızı elbise harikaydı. Saçıma bayıldım. Tek kelimeyle kendisine bayıldım. En sonki ünlümüze Esra Bilgiç. Esra Bilgiç de davet edilmiş. En sonki ünlümüze Esra Bilgiç de davet edilmiş. Esra Bilgiç de iki elbise giymiş. Kırmızı elbisesini beğendim ama üst kısmı hoşuma gitmedi. Bence üst kısmı daha iyi bir şey olabilirdi yani. O hoşuma gitmedi. O elbisenin markası Cengiz Abazoğlu'ydu. Ee, pardon özür dilerim. Raşit Bağ, Bağ, Raşit Bağzı bağlamış kırmızı elbise. Kırmızı elbise, elbisesi çok yakışmış ama o göğüs kulp, göğüs, göğsün üstündeki kulpu beğenmedim. Hoşuma gitmedi. Onu söyleyebilirim. Sonra sonra bir siyah elbise giydi orada. Fotoğraf çekimi sırasında şekilden şekle girdi. <laughs> Videoda kırmızı halıda şekilden şekle girdi. İşte anlar şey yaparken ki anlar e, bence yakışmadı. Çok güzel bir kadın, çok güzel hanımefendi bir kadın ama o pozları sadece Sezen versin ya. Sana olmadı Esra Bilgiç. Sana yakışmadı bence. Olmadı. Sen duru güzelliğine daha daha daha, e, daha iyi pozlar verebildin. Şekliden şekle girmene gerek yoktu. O marka elbisesi de Raşit Bazı, Bazı Bağlı markasına aitti. Ve çok güzeldi. Yine çok güzel bir kadın. Elbisesi çok yakışmıştı. Çok hoşumuza gitmişti. Harikaydı diyebiliriz. Sonra gelelim diğer başka bir e, blogger, işte influencer, moda, modacı dediğimiz moda tutkusu Yasemin Ömer'e. Ben Yasemin Ömer'in elbisesine bayıldım. Derin yırtmaç bir elbisesi var. O elbisesi o kadar hoştu ki bayıldım. Kendisine hayran kaldım yani, o kadar söyleyebilirim. O elbisesinin markası da neydi? Bir dakika bulacağım. Elbisesi Beymen'de satılan yabancı bir marka. Bulursam linkini aşağı derin yani muazzamdı, harikaydı yani. O kıyafet, derin yırtmaç, çekilen fotoğraflar, bayıldım, muhteşemdi. Çok iyiydi, çok göz alıcıydı yani, bayıldım. Ama sonra kendisi ee, bir elbise giyiyor. Yine e, Anfar'ın davetine katıldığında, Anfar'ın davetine katıldı. Orada bir elbise giyiyor. Onu beğenmedim mesela. Hoşuma gitmedi yani oradaki baştan aşağı hiçbir şey beğenmedim ama öbür elbisesi harikaydı. Galiba zannedersem e, Yasemin Öğün'de Armani Burti'nin davetiyle oradaydı kendisi ve çok hoştu. Venedik Film Festivali'ne davet edilip de gitmeyen ünlülerimiz vardı. Bunlardan biri Aslan Malbora, diğeri de Özgür Kaya.
Biri Özgü Kaya, Üç Kız Kardeş'te Aslan Mo, Aslan Ma bu arada şeyde oynamıştı. En son Üç Kuruş dizisinde, isimlerini yanlış söylediysem kusura bakmayın. Bunlar davet edilmişti ama bunlar gitmedi. Hiç fotoğraf falan görmedi, katılmadı. Görmedik yani onları. Sonra diğer iki ünlümüz var. O da Pinamo, Pinameo, e, pardon, Kino, evet, Kino ödülleri kapsamında yani yine yani resmi yani Venedik Film Festivali yan etkinliği olarak Kino ödül törenlerine iki kişi daha davet edildi. Birisi Kıvanç Tatlıtuğ, diğeri Farah Zeynep Abdullah. Bunlar da en iyi kadın oyuncu ödülünü, en iyi erkek oyuncu ödülünü almak için davet edildi. Bunların ödül almasının sebebi de Kurt ve Kurt Seyit, Kurt Seyit ve Şura dizisinin İtalya'da çok fazla izlenmesi, çok fazla bilinmesi, o yüzden bunların ödül almasına sebep oldu. Çok fazla hayran kitlesinin olmasına tabii ki Kıvanç Tatlıtuğ katılmadı. Farah Zeynep Abdullah da katılmadı. Kıvanç Tatlıtuğ, Tatlıtuğ'un katılmamasına şaşırmıyorum. Kıvanç Tatlıtuğ evet çok yakışıklı, çok karizma, çok harika. Muazzam. Yani onu övecek cümleler saysam bitmez ama ben Kıvanç Tatlıtuğ'da birazcık Tarkan havası görüyorum. O kadar söyledim. Böyle. Söyleyeceklerim Kırmızı Halı ile ilgili bunlar da Venedik Film Festivali ile ilgili bunlardı. Son olarak da e, sekseninci Venedik Film Festivali'nde Türkiye iki film temsil etti. İki filmin, iki filmin dünya premieri yapıldı. Çok gurur verici bir şey. Gerçekten ülkemiz adına orada bizi, bizim oyuncularımızın izlenmesi, gösterilmesi harika bir şey. Bu filmlerden biri, e, bakacağım ezbere bilmiyorum. Bu, bu iki filmden biri yönetmen Selman Nacar'ın Tereddüt Çizgisi filmi. Burada bu film izlendi dünya premierinde. Çok gurur verici bir şey. İkinci filmde yurt filmi Ufuklar kategorisinde yarıştı. Bu filmde dünya premierinde izlendi. Sinema severlerle buluştu. Oradaki, orada oynayan arkadaş dakikalarca ayaklandı, ayaklarda alkışlandı. Oynayanlardan biri şeydi, hmm, Can Bartu Aslan. Şu an e, şeyde oynuyor.
A T V'de Safi dizisinde oynuyor. Diğeri de Doğa Karakaş'tı. Bilinen oyun, bildiğimiz oyundan. O da Dönence'de oynuyor kendisi. Zaten ben ona bayılıyorum Dönence'de. Harika. Müthiş oyunculuğu var. Doğa, Can Bartu Aslan Venedik'te film sonrası alkışlandı ayaklarda. Saatlerce, dakikalarca alkışlandı. Gerçekten çok büyük bir şey, çok gurur verici bir şey. Türkiye'nin orada, dünyada, dünya sinema severlerinde, dünyada gösterilmesi harika bir duygu. Hepsini canı gönülden tebrik ediyorum, kutluyorum. Bizi, Türkiye'yi bizi onurlandırdıkları, gururlandırdıkları için. Şimdilik bu videonun sonuna geldik. Videomda hmm, <laughs> videoda sürçülisan ettiysem affola. Bu, bu dakikaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum yapıp like atarsanız çok mutlu olurum. Desteğiniz benim için çok ama çok kıymetli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.